Herkese merhaba. Asus Tuf Gaming bilgisayarlarda klavye aydınlatma ayarlarını yapabilmek için Armoury Crate adlı bir uygulamaya ihtiyacımız var. Bu uygulama bilgisayarda zaten varsayılan olarak bulunuyor. Dolayısıyla şu kısma Armoury Crate yazdığımız zaman direkt karşımıza çıkıyor. Burada sol tarafta cihaz, sistem ve ardından da aydınlatma kısmına bastığımız zaman klavye aydınlatma seçenekleri karşımıza çıkıyor. 4 tane temel efektimiz var. Varsayılan olarak gelen bize renk döngüsü. Şu kısımdan renk döngüsünün hızını ayarlayabiliyoruz. Ardından flash var. Klavyedeki ışıklar hızla yanıp söner. Nefes almada bir tık daha yavaş ama bunun hızını da ekstradan burada ayarlayabiliyorsunuz. Yavaş, orta, hızlı şeklinde. Ve son olarak da sabit efekt var. Burada da klavyede sadece bir tane renk yanıyor. O rengi de şuradan seçebiliyorsunuz. İstediğiniz rengi şu anda mesela mavi oldu. Artık klavyenin ışıkları mavi yanıyor. Devamında klavyedeki ışıkların aydınlık seviyesini de buradan ayarlayabiliyoruz. Klavyede Fn'e basılı tutarak sağ taraftaki yukarı ve aşağıdaki oklarla da bu aydınlatma seviyesini ayarlayabilirsiniz. Evet, Asus Tuf Gaming bilgisayarlarda klavye aydınlatma sistemi bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.